Şimdi Japonya'daki en güzel şeylerden biri. <laughs> Koyma. Biri, yani kamera şuradan oraya bakıyor. Bunu da şey yapma.
Tamam.
Burayı sil şimdi.
Tamam.
3, 2, 1. Hı. Bir YouTuber'ın evinde bir gün. Hareket edemiyor. Kız çekme.
<laughs> Kendimi çekiyorum ya.
O da belli ki beni çekti.
Gerçekten kendimi çekiyorum.
<laughs>
<laughs> İnanmıyorum.
Gözünü camından görmek.
Bir Rum beyinin oğlu neden bizimle birlik olmak istesin? Ben de sizin gibi Türk oğlu Türk'üm.
Umut olmayınca Battal Gazi ile yapıyorum kahvaltılarımı. Umut sürekli bu masa çok büyük, çok çirkin. Bunu tatami odasına koyalım, yeni bir küçük masa alalım diyor. Ben de bir masadan nasıl bir fonksiyon bekliyoruz ki? Masa işte, buna niye para harcıyoruz şeklinde söyleniyorum. O da dayanamadı. Gitti en sonunda boya aldı. En azından rengini değiştirelim. Belki bakmaya katlanılabilir hale gelir dedi. Ama boyamaya fırsatımız olmamıştı. Şuraya bir deneme boyası yapmış ama <laughs> bir türlü devamını getiremedi. Peki ben ne yapacağım? Boş günümde ev arkadaşımı mutlu etmek için masayı boyayacağım. Çünkü benimle ev arkadaşı olmak öyle güzel bir şey. Resmen evin havası değişti. Her ülkede bir numara. Yine otobüsümü bekliyorum 100 yıldır. Gelmiyor. Gelmiyor. Benim otobüsüm gelmiyor yani. Ama hava çok güzel. Gerçekten. Akşamın bu saati içimde tişört var. Üstümdeki ceketi çıkartsam çıkartırım. Bayağı başarılı. Sabahın 7'sinde evden çıktım. Akşamın 9'unda eve geldim. Ev arkadaşım yok. Ev arkadaşım yok yani şu an bomboş evin içine girmiş durumdayım. Adam sahile akmış. Ben ne yapacağım boş evde? Karnım da aç. Benim de ayaklarım var. Ben de gezebiliyorum. Bir de susarsan. Nerede? Nerede? Nerede?
Bak orada.
Nerede bıçak? Yok.
Arkada bak arkada.
Nerede?
Jack Daniels yazıyor, görmüyor musun?
Aa, Coca-Cola. Evet, evet.
Bu ormanın içinde <laughs> merdivenler varmış. Bu binanın tepesine tırmanıyormuş o merdivenler. Biz de şimdi oraya tırmanacak mıyız? Hayır.
Ulan.
Çünkü işimiz gücümüz var. Manyak değiliz. Belki başka bir gün sizin için tırmanırız. Kendim için tırmanmayı düşünmüyorum. Umutcan bunu merak etti. Üstüne yazı yazdılarsa önemli bir şey olmalı diye düşünüyorum dedi. Bakalım önemli bir şey miymiş?
Hakata tüccarı Yahiro Rihei bu nehrin kenarına, Nakagawa Nehri'nin kenarına bir kiraz ağacı dikmiş. Ve bir eğlence parkı açmış. İsmini de Mukojima koymuş. Bu fener o olayın kuruluşu şerefine dikilmiş. 1954'te bu fener buraya taşınmış.
Amerika her yeri ele geçirdi. Böyle yapalım biz.
Ne kadar ödül var ama. Telif hakkı.
Yine Fukuoka'nın havasının nabzını tuttuğumuz köşedeyiz. Hava inanılmaz sıcak. Evde fotoğrafımı bulamadım ve otobüsüm geldi. Hayret. Şimdi de boş sınıfta yemek molası verdim. Hop. Salata yiyorum. Neden? Çünkü sağlıklı beslenmek ucuz. Salata ucuz. Birbirimizi kandırmayalım. Her şey çok pahalı. Daha maaşımı almadım. O yüzden salata. What the fuck? Sevgili ev arkadaşım parklarda, bahçelerde gezdiği için çöp bana kaldı. Bu sefer almış mı? Evet. Aynısını bulamadım. Muadilini aldım dedi. Yani işte idare eder. Bugün bayram. Ben işe gidiyorum. Japonlara da zaten bayram gelmemiş. Bu da Japonya'da gördüğüm ilk kedi. Konnichiwa neko ne. Neko. <gasps> Oo, çok tatlısın ama. Acil uğrunu yemek istiyorum şu an. Mata ne. Mata ne neko. Bu hafta abartmayalım, basit kahvaltı yapalım dedik. Umutcan basit kahvaltıya dayanamadı. Havalı kahvesini <laughs> çıkarttı.
Allah'ım ya.
Koy koy, bir daha koy.
Koyacağım.
Vay be. Yani sanat gibi bir şey. Ama 90 yani fakir reçelimiz de var. Bakın bu da bambu. İş arkadaşım verdi. Yiyeceğiz. Onu da hatta kendisi İngilizce konuşamıyor. Böyle çevirip yazmış. Yerim ya. İş arkadaşım yani. Bambuyu da yiyeceğim. Nana. Nana sen. Neyse Japon amca geliyor. Bir pazar günü daha sizin için Japonya'yı keşfe çıkıyoruz. Ve bugün değişik bir yere gidelim dedik. Başka bir Uniqlo'ya gideceğiz. Farklı Uniqlo'larda farklı kıyafetler olduğu için hepsi yeni bir keşif gibi oluyor. Ve pazar günü alışveriş yaparak geçirmekten daha verimli nasıl kullanabilirsiniz? Biz bilmiyoruz.
Neyi?
Sen anlat.
İkinci el mağazasına gideceğiz. Bisiklet almak istiyoruz. Eğer ucuza varsa, çok ucuza, yani 2000 yen 3000 yen gibi bir fiyattaysa alacağız. Yani biraz iğrenç bir seçim olacak ama tencere var mı diye bakacağız. <laughs> İkinci el tencere. Çünkü gereksiz pahalı gibi tencereler. Böyle sulu yemek yapabilecek büyük bir tencereye ihtiyacımız var. Bir de sehpa bakacağız. Çünkü bilgisayarlarımızı falan koyuyoruz sehpanın üstüne ama ikinci bir sehpa almadığı için içeceklerimizi koyamıyoruz. Böyle dertlerimiz var bizim de işte. <laughs> Öyle.
Zor. Japonya'da yaşamak zor. Nitori, Japonya'nın Ikea'sı. Bugün oraya geldik. Yanında da böyle tatlış bir yol var. Bu kadar. <laughs> Konuşmanın sonu. Yol tatlı.
İyi.
Japonya'da her şey tatlı zaten. Bir de bu tarafta da dağlar var. Anne, senin için sepet yapmışlar. Dantelli sepet. Bak burada da yine annemin çiçeklerinden. Sahte ama bunlar anneciğim. Sahte ama sen çok seversin. Nitori. Kore dizileri gibi araya bir reklam alalım. Mesela alışveriş merkezlerinde şöyle bebek taşıma arabaları var. Türkiye'de olsa bunlara böyle 1 lira atıp kapora verip sonra geri koyup o 1 liranı alıyorsun gibi şeyler yapıyorsun. Burada öyle bir şey yok. Çünkü neden? Neden öyle bir şey yok?
Neden?
<laughs> Çünkü burada kimse hiçbir şey çalmıyor.
Japonya'daki en güzel şeylerden bir tanesi de bu elimde gördüğünüz şeftali aromalı su. <laughs> Çok güzel tadı. Yani biraz kalorili yani suya kalori eklemişler en nihayetinde ama tadı çok güzel. Yazın akıyor.
Bir de içiyor. Şeyi çekmek istedim. Dantelli biber.
Ekstra footage mı alıyorsun?
Ekstra footage. Basküle geldi.
Maskeni alacağız.
Kır. Evet, bunlar benim havlularım. Bunlar Umutcan'ın havluları. Umutcan bu kadar katlayabiliyor. Yardımcı da oldum ama mesela şu beyaz havluyu ben katladım. Geri kalanları Umut kendi katladı. Duydun mu? Duymamış. Bugün de çok verimli geçti. Videoyu komple hazırladıktan sonra Umutcan kendi olduğu sahnelere bir bakıyor. Sonra bir tur daha kavga <laughs> ediyoruz. Ama bunu çıkar, ama bunu koyma diye. Sonra kıyamıyor. Tamam hadi koy, ne yapıyorsan yap diyor. Yarısını çıkarıyoruz, yarısını <laughs> koyuyoruz.